Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok fazla Ford F Max neydi? Ford'un e, tırına e, çok fazla soranlar oldu. Siz de onu göstereceğim bugün. Arkadaşlar, e, Euro Truck Simulator'ı açtınız. Steam'den almış olmanız lazım. Gerçi Steam hariç platformda satılıyor mu bilmiyorum. Modlara geldiniz. Steam Workshop. Ne oluyor hocam? Oha oha, ne olmuş burada? Şöyle bir şunların bazılarını kapatalım. Joker mi? Oğlum onlar çok eskiden aratmıştım lan, oha. Şimdi aklıma geldi. Şunu bir silelim. Ee, şunları bir kapatalım. Bunlar çok fazla olmuş ya. Ben ne yapmışım böyle abi? Arkadaşlar. E, geldiniz buraya. Şuraya. Ford Trucks. Trucks. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Ford e, Trucks diye tırlar çıkıyor. Buradan buna abone ol diyorsunuz. Buradan buna abone ol diyorsunuz. Evet. Ve oyuna dönüyorsunuz. Buradan aşağı iniyoruz. Hemen o modu bulmam lazım. Evet. Geliyorsunuz. Buradan. Hemen. Neredeydi o? Ford'un modu nerede ya? Şu an bir acelem var biraz da ondan dolayı. Bir zor oldum şu an. Evet. Bunun üstüne e, iki kere çift tıklıyorsunuz. Mesela şuradan örnek vereceğim. E, şuradan örnek vereceğim. Mesela bunun üstüne geldiniz. Şöyle çift tıkladınız böyle. Bunun üstüne de aynı o şekilde çift tıklıyorsunuz. Değişiklikleri onayla. Kariyere devam et. Hadi hocam, açılmanı bekliyorum. Arkadaşlar e, video like atıp abone olmayı unutmayın. Sizden ricam. Diyecek bir şey bulamadım lan bir an. Aa, ifşa olduk. Ben better. Neyse. Ee, çekici yöneticisi. Bu değil, pardon pardon.
Kafa gitti lan, bir dakika. Heh, çekici galerilerine geldiniz arkadaşlar. Tabii ki de bunlar falan değil. Renault, Volvo, Iveco, D A F, Van, Scania gördüğünüz gibi hiçbiri yok. Burası sağ aşağıda şurada mod bayisine erişim var. Buraya geldiniz. Ben de Mercedes modlarda var yine. Bunlar da isteyenlere gösterebilirim. Gördüğünüz gibi burada Ford F Max'in tırları var. Ee, sizin için bir tane satın alıp göstereceğim. Ee, şuranın çekici yöneticisi. Param yok. O- onun için ne yapacağım? Şunu satacağım. Ah, bu ayrı bir kafa. Küçük beygir bir tır. Bu. Ha, zaten varmış lan. Geliştir diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içi böyle. Ee, dolu paketlerinde belki daha doludur. Herhangi bir bilgim yok. Bu belki de dolu pakette olabilir, bilmiyorum. Şöyle e, aksesuarlar koyabiliyorsunuz. Ee, buraya standart bir plaka diyor. Plaka atabiliyorsunuz. Şöyle gelelim. Pardon. Motor seçeneği beş yüz beygir, iki bin beş yüz devirli. Pardon, iki bin beş yüz tork, devre aralığı bin ve bin dört yüz elli olan bir şey var. üç adet e, şanzımanımız var. İçine tekrar geliyorum. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Gördüğünüz gibi bir gerçek bir tır kadar e, oyundaki sıradan, pardon, gerçek bir tır kadar burada geliştirmesi var. Ben şöyle falan. Ee, bak şuraya plaka atmıştık, buradaymış. Baba. Amına koyayım, bir şey yazamadım. Neyse. Gördüğünüz gibi burada modifiyeleri bu tarz var. Arkadaşlar videomuz bu kadardır. Ee, sadece bunları yaparak bu Ford F Max tırını elde edebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. A, pardon, ne iyi seyirler.